Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi çekiyoruz. Ee, döner efsanesinde şöyle bir seri başlatacağım arkadaşlar. Gün birden böyle şeyin. Tamam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Birinci günden başlayacağım. Ee, yüzüncü güne, yani oyunun sonuna kadar yarışacağım. Ee, oynuyordum aslında ben döner efsanesi. Hesabım silindiği için. Abi arkadaşlar, hesabımdan başlattı. Çok iyi görüyorsunuz. Daha hesaba yeni başlamadım yani. Bunlar var. Neyse, ben kaldığım yerden devam edeyim bence. Başladım güne. Döner dön. Beyler, size şöyle bir taktik veriyorum. İlk önce patatesleri kesin. Ardından bunu kesin. Sonra buna tıklayın. Sonra da bunları. Sonra patates alın, sonra yeniden koyun. Sonra bunları koyun. İki kere basın. Böyle. Aldıkça yapın arkadaşlar. Aldıkça. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle hızlı olun. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar, böyle hızlı olun. Öncelikle arkadaşlar sos makinesini e, otomatik yapın, yani bir bastığınızda olun, çünkü çok zaman alıyor arkadaşlar. Koyun. Seni, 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 seni de vereyim. Sen. Böyle arkadaşlar. Çok hızlı, çok seri olacaksınız. Arkadaşlar bir de e, şu dükkan duvarlarını boyamaya başlayın, yani onu biriktirin. Daha fazla para veriyor. beş lira daha fazla veriyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Kardeşim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle seri çok hızlı olacaksınız. Ha bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu sizin için çok, benim için çok iyi olur. Telefon da sallanıyor oynarken. Az önce ben o fak hiçbir yere kaçamazsın kanka ben varken. Sen de bir iki dakika bekle ya. Al lan. Üzülme. Böyle seriyiz. Ee, ben gün elli beşten başladığım için sizin için inşallah bir sorun olmaz. Ama istiyorsanız direkt kapatabilirim bu hesabı. Yeni bir hesap açabilirim. Bunlar sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Siz benim için çok iyisiniz. Eğlencelisiniz. Seviliyorsunuz. Yeni başlamış olabiliriz. Bizim de hayallerimiz var. Ben niye ona bastım la? Lan bu ne? Pis, hop sen git lan. O şunu hiç sevmiyorum ya. İki sefer ona kandırıldım. Kaçırdı yani. Hadi Allah. <laughs> Parasını vermeden yok. Ah be, yetiştiremedik. Hadi bunlar da sana bedava olsun. altı yüz lira falan kazandık galiba.
Kim altı yüz, evet. yirmi bir kişiye bakmışız arkadaşlar. Çok iyi. Ee, iki bin yüz yirmi sekiz liraya ne var? Artık otomatik şey almanın zamanı geldi.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyaç
Tamam. Çok iyi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi şu reklamı. Abi neye basacağımı unuttum ya. Neye basacaktım? Abicim basamıyorum. Dayı hoş geldin. Ha, hala basıyormuşum. Ha, bas. Böyle devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşım da iyi pizza, güzel pizza çekecek. Şu an çekiyordur hatta. Bazen ben iyi pizza çekebilirim. O da iyi pizza çekebilir. Bazen o döner efsanesi çekebilir. Bilinmiyor kim atarsa. Ya bu sefer çok fazla para kazanamadık ya. Ama daha üç dakika var. Şöyle. Niye basıyorduk lan?
Tamam reis, bu kadar sinirlenmeye gerek yok. Aklımdan gidiyor her şey. Adam tam ağzını açtı. Ama vermiyor ya. Tabii sorun olmayacak oğlum. Sen benim çalışanımsın. Sana o kadar maaş veriyorum. Gö- göbeğe kesebiliyoruz. Şu ellerini bir manikür yaptır ya. Allah Allah. Ya bir milyon kere basıyorum ha. Daha birkaç dakika daha var. Bir dakikacık. Çok hızlı servis ediyoruz değil mi ya? Diğer dönerciler hadi kıskanın. Seni seni. Hadi la bari şunu yapayım. Çocuk sana veremeyeceğim maalesef. Hadi sen bir tane iste de bari. Ona bedava bir şey vermek istemiyorum.
Paraları Paraları alamadım. Paraları alamadım. Allah'ım. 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 Orada çok az para olsa bile kazana ay, alabilirdik ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.